İmdat, imdat, yardım edin. Yardım edin, sesimi duyan yok mu? İmdat, vampirler beni yiyecek. İmdat.
Ne yapsak Buğra? Sence onu akşam yemeğine mi saklasak?
Hayır, durun lütfen. Beni akşam yemeğine falan saklamayın. Lütfen benim ilk önce bir kollarımı açar mısın Kerem komiser? İstiyorsanız size kan bulabilirim.
Nasıl yani? Bize gerçek kan mı bulacaksın?
Evet, eğer ellerimi çözerseniz size gerçekten bir sürü kan bulabilirim.
Tamamdır. Öyleyse arkanı dön ve sesini çıkartma.
Oley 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 oley. Tamam tamam, sesini çıkartmıyorum. Çözdün mü? Vay be, gerçekten de çözüldüm. Çok teşekkürler. Yuppi. Şimdi hemencik altımızdaki one bloğu kıralım. İlk önce one bloğu kırayım. Tamamdır. Şöyle ilk önce one bloğu kırayım. Hah, işte gördüğünüz gibi blok geldi. Sonrasında ikinci olarak buraya görüşürüz. Ve Kerem komiser görüşürüz. <laughs> Oh be, sonunda kurtuldum vampirlerden. O neydi öyle? Ha? Aa, İnanmıyorum. Bir dakika. Ay, ay, Kerem komiser, sen nasıl geldin buraya?
Demek beni aşağı itersin ha? Öyle mi? Şimdi senin kanını emeyim mi?
Hayır hayır hayır. Aslında ben sadece korktuğum için sizi aşağı etmiştim. Lütfen bana zarar vermeyin ne olursunuz.
Seni şimdilik affediyorum. Bana bir sürü kan bulman lazım. Çabuk ol. 2 dakikan var.
2 dakika mı? Bu çok kısa bir süre. İnşallah kan çıkar ya. One Block'ta da hiç kan çıktığını görmedim ama çıkar diye düşünüyorum. Aha, işte bir koyun. Bu koyunun kanını onlara verebilirim. Bir dakika Kerem komiser, dur bekle. Koyunu aşağı iteceksin ya. Bir durur musun?
Hadi hızlı ol. Çabuk ol. Güneş batıyor.
Tamam tamam. Güneş batsın. Şimdi bu koyunun etini... Özürüm. <gasps> Hayır. Hayır ya. Bunu yapmış olamam. Eyvah, çabuk çabuk çabuk. Bir dakikam daha var. Hemencik kıracağım kıracağım. Bir tane daha koyun çıkartmam lazım. Daha işte çıktı. Tamam olur. İnek de olur. Bembeyaz inek. Vay be, ne güzel inek çıktı. Tamam şimdi arkadaşlar ilk önce şurayı bir büyüteceğim ki bu ineğin aşağı düşmemesi lazım. Hop şöyle şurayı kır, burayı kır. Hemencik ay buralara koyalım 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 koyalım. Tamam şimdi ineği bu tarafa doğru itmeye çalışacağım ve ineği aşağı düşürmemem lazım. Şimdi hop, özür dilerim inecik. Hop şöyle geri koyayım. Hop hoppa. Hop şöyle şurayı aslında birazcık daha büyütsem daha iyi olur. Dur bakalım inekçik. Hop şöyle dur bakalım. Hemencik arkadaşlar şu one bloğu biraz daha büyütmem gerek. Hah, bir tane daha inek geldi. Allah ya, aşağı düştü. Neyse bu one block'tan bayağı bir hayvan çıkıyor gibi. O yüzden şöyle kırmaya devam edelim. Acaba ne kadar vaktim kaldı? Şimdi şuraları büyüteceğiz ki inekler aşağı düşmesin. Hatta ve hatta şöyle bir şey yapacağım. Şuralara blok koyacağım. İnekleri direkt buraya iteceğim. Bakalım şöyle itersek düşmeyebilir. Heh, tamam işte oldu. Özür dilerim inek. Çok üzgünüm. İşte geldi, et geldi. İşte bunları bu etlerin kanını içebilirsin Kerem komiser.
Enfes kokuyor. Mükemmel.
Daha fazla istiyorum. Çabuk ol.
Tamam tamam, daha fazla veriyorum. Hemencik şu etleri de vereyim sana. Ha, işte bir sürü et. Al bakalım, bu eti de vereyim. Tamamdır. Oh be, taze taze kan bulabildim Kerem komisere. Hemencik şöyle birazcık daha kıracağız. Hadi ya, birkaç tane daha inek gelse Kerem komiserden kurtulurum diye düşünüyorum.
Bu burada bitmeyecek. Bana bir tane ev yapacaksın.
Ev mi? Ev nasıl yapayım ya? O kadar eşyam yok ki.
Yapacak bir şey yok. Burayı kıracaksın ve bana ev yapacaksın.
Of ya, evi ben nasıl yapayım ki? Neyse, bir tane küçük kutu bir şey yaparız herhalde. Şöyle bakalım ne çıktı? Domuz. Olur, domuz etini de yer diye düşünüyorum. İçersin değil mi?
Domuz eti içmem. Haram.
Haram mı? Doğru, domuz eti haram. Vay be, vampirler domuz kanı da içmiyormuş. Ama garipmiş bu ya. Neyse, hemencik şöyle bloklarımızı alalım. Şimdi şununla kıralım. Şunu da, aa, sandığı niye kırdım ben ya? Tüh ya, sandığı kırmasaydım keşke. Eşyalarımı koyardım ona. Neyse, yapacak bir şey yok. Bazen gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Hemencik şurayı biraz daha kıralım. Şurayı birazcık büyüteceğiz şimdi.
A few moments later.
Tada tadam! Nasıl olmuş? Bir sürü ineğim ve koyunum var artık. Çünkü inekleri ve koyunları çiftleştirdim ve yavruları oldu gördüğünüz gibi. Şimdi başım çok ağrıdı burada. O yüzden bunlara özel bir alan yapacağım. Şöyle pardon inekçikler, koyuncuklar, şöyle birazcık şuraya doğru bir alanımızı büyüteceğiz arkadaşlar. Bir de Kerem komiser buraya bir tane ev istiyordu. Ona bir de ev yapacağız ya. Kerem komiser nerede be? Kerem komiser? Ay inşallah ölmüştür. <laughs> İnşallah yok olmuştur. Şöyle şuralara koyalım bloklarımızı. Bu arada canım arkadaşlarım, sizler de hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü 1 milyon aboneye özel PlayStation hediye edeceğim. Ve aranızdan birisine Kerem komiser gelmiş ya. Yine gelmiş ya. Ne oldu Kerem komiser? Yine ne oldu?
Yeter artık, kan istiyorum. Kan, kan, kan.
Dur! Öyle yaparak inekleri koyunları aşağı düşürüyorsun. Ben onları beslemek için ne kadar emek verdim. Hayır! Ya Kerem komiser öldürmesene. Ben onları nasıl besledim, nasıl emek verdim, senin haberin var mı? Tabii sen uçuyordun, sana güzel hayat, ne güzel, oh be.
Sen niye bu kadar sinirlendin ki? Kan istiyorum sadece.
Çok mu kan istiyorsun? Çok mu içmek istiyorsun?
Ha, evet çok istiyorum.
O zaman bana yardım et de daha hızlı ve daha fazla kan içebil.
Ha, daha hızlı ve daha fazla mı?
Evet, daha hızlı ve daha fazla. Bana yardım edersen şu koyunlara bir yer yapalım. Sonrasında da ben koyunları çiftleştireceğim, büyüteceğim, bir sürü yavru yaptıracağım. Ve de sen de böylelikle bir sürü kan içmiş olacaksın.
Vay be, bu çok mantıklı. Hemen yardım ediyorum.
Nasıl da işine geldi, hemencik yardım ediyor. Ay Allah, yanlış koyduk. Heh, teşekkürler. Oo, Kerem komiser gerçekten iddialı. O zaman sen orayı yap.
Böyle buraya da çit çek. Ben hemen koyunları içeriye koyayım. Şöyle hop gel bakalım koyuncuk sen de hop. Heh, şöyle hop hepsini içeriye koyacağım. Dur dur, hayvanların canını inciteceksin. Bak senin yüzünden kaçıyor ya. Şöyle hop hepsini buranın içine koyacağız arkadaşlar ki hepsi bir yerde dursun ve de yani aşağı düşmesinler. Hemencik şöyle şunları da alalım. Şunların tatlılığına bakın ya. Şuna bakın, şuna bakın. Abiçik abiçik abiçik. <laughs> Çok tatlılar. Hop şöyle şunları da içeriye koyalım. Gel bakalım koyuncuk. Şöyle seni de alalım içeriye. Başka kaldı mı? Buraya ne olmuş ya? Bunlar üst üste binmiş böyle. Gelin bakalım. Aşağı inin bakalım. Heh, hop şöyle dışarı. Sanki burası birazcık küçük oldu gibi.
Oo, birazcık öyle olmuş.
O zaman büyütmeye ne dersin? Bence birazcık şöyle büyütelim. Hayvanlar burada hiç rahat olamaz yoksa. Şöyle buraya kadar büyütsek yeter diye düşünüyorum. Hop. Hah oldu. Hatta evet ortada küçük bölme gibi bir şey durabilir. Koyunlar, domuzlar. Ay pardon, koyunlar, inekler gelin bakalım. Şöyle hepiniz içeriye geçin bakalım. Ha, şimdi rahatlıkla gezebilirsiniz burada. İşte oldu bitti. Şimdi buraya nasıl bir ev istediğini söyle de öyle bir şey yapalım.
Vallahi hiç fark etmez. Güzel olsun yeter.
Tamam. O zaman sen köşelerini koy. Ben de şöyle devamlı getireyim. Şu kadar olsa yeter mi? Böyle bu kadar olsa yeter mi?
Evet yeterli olur. Tamamdır. Buraya ikimiz sığarız.
Ben de mi burada yaşayacağım?
Evet. Nereye gideceğini sanıyordun ki?
Of ya. Neyse. Tamam, bir şey olmaz. Kerem komiser zaten ona kan verdiğim için artık beni ısırmıyor arkadaşlar. O yüzden rahat rahat burada uyuyabilirim, kalabilirim. Şöyle şuraları da kapatalım hemencik. Buralara cam yapacağız bu arada. Bakalım evimiz bu sefer nasıl olacak? Bence burası komple cam olsun ya. Hem böyle... Aa, Kerem komiser kapadı.
Böyle olsun.
Tamam, öyle de olur, böyle de olur. İki türlü de güzel olur gibi. Oh, güneş ne güzel vuruyor böyle ya. O zaman kocaman kocaman camlar olsun.
Tamam olur.
Bende de şöyle iki tane yumurta kalmış arkadaşlar. Onları da şöyle koyalım bakalım. Bir tane koyun, bir tane de inek çıktı. Hemencik şöyle koş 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 gidelim bakalım. Şimdi ben şuraları düzelteyim. Kerem komiser, kapı lazım da yapabilir misin?
Ben yaptım bile. Kapı var, camı var.
Camı ne ara yaptı be? Vay be, Kerem komiser gerçekten de çok hızlıymış. Vampirler hızlı olur ya arkadaşlar. Kerem komiser de gerçekten hıp hızlı. Hemencik şöyle şuraları da hop bir hop şöyle yukarıya tırmanalım. Allah, hop bir buraya bir buraya, hop bir buraya bir buraya <laughs> bir buraya. Aa, ne oldu ya?
Dur dur. Öyle değil. Odun yapacağız.
Odun mu? E normal koydun.
Böyleymiş ya, vazgeçtim.
<laughs> Ha, oraları mı odun yapacağız? Tamam, oraları da şöyle koyayım o zaman. Hop, Allah, yine yanlış oldu ya. Şuraları şöyle odunla kapat. Ya yine ne oldu?
Ya dur bir dakika, buraya çatı yapacağız.
Ha, öyle desene. Camları koyayım o zaman ben de. Cam vermişsin bana madem. Şöyle arkadaşlar camlarımızı dizeceğiz. Oo, bakın güneş ne güzel de vuruyor evin içine. Şuraları da camlarımızı koyuyoruz. Buraları da koyuyoruz. Bence gayet tatlış bir ev oldu. Oo, ama bir şey diyeceğim. Sen burada yaşayamazsın ki. Yukarıdan güneş geldiğinde yanarsın.
Ben sorun değil, kendime gizli bir oda yapacağım.
O zaman tamam. O zaman mantıklı. Bakalım başka ne yapabiliriz? Yatak lazım, koltuk lazım. Şöyle eve bir dışarıdan bakalım. Oo, evet, tatlış bir ev duruyor. Evet, bence gayet tatlı, sade ve şık bir ev oldu. Bana yatak verir misin?
İşte al bakalım, bir sürü eşyam var.
Aa, oo, bu ne be böyle? Koltuk, televizyon. Yatak nerede? Hah, yatak da var. Oo, halı bile var. Kerem komiser, sen bunları nereden buldun ya?
Yaptım, bende zaten yün vardı.
Yünden. Bu ne be böyle? Aa, bu ne? Bu ne? Bakayım şöyle, hiç görmedim. Bu ne işe yarıyor? Kırık cam mı? <laughs> Bu ne böyle ya? Vallahi garip bir şeymiş. Neyse, şimdi şuraya mı yatağımı koysam? Doğu buradansa yatağımı buraya koyayım. Oo, şöyle güneş doğar. Hop, uyanırım. Tamam, burası güzel oldu. Bir de şöyle şuraya televizyon köşesi yapacağım. Şöyle yapalım. Bir de şöyle cam kenarına mı koysak acaba koltuk? Ya da şuraya mı koysak? Kerem komiserin odasına aşağı kata yapacağım bu arada. Gizli bir odası olacak onun orada. Şöyle şuraya da televizyonu bir koyalım bakalım. Televizyon burada nasıl duracak? Oo, buraya bayağı uzun durdu. O zaman şöyle yapalım. Koltukları kıralım arkadaşlar. Televizyonu şöyle koyalım. Heh, şimdi oldu işte. Şuraya da o zaman şöyle koltuk köşesi yapalım. Şöyle L koltuk olur. Bakayım. Aynen, güzel oldu. Şöyle hatta şurada oturup kahve keyfi yaparız. Tatlış oldu. Şimdi hemencik şöyle halılarımızı dizelim şuralara. Buraya koyarsak olur mu? Ne oldu?
Dur ya, çok çirkin durdu.
İyi, tamam, sen bilirsin. Ben de o zaman şöyle bir şey yapacağım. Aşağı kat yapayım hemencik. Şöyle Kerem komisere de sürpriz olur. Şimdi şu daha hızlı kırar diye düşünüyorum. Hemen alta nasıl yer yapacağız ki ya? Alta ben yapamam ki, uçarım.
Dur bekle, ben aşağıya bir zemin çekeyim.
Aa, duymuş beni. Tüh ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Sürpriz olmadı ama olsun. Bakalım Kerem komiserin yatağı, benim yatağım. Ha, şuraya belki şöyle tekli bir koltuk koyabiliriz. Saçma mıdır acaba? Ya da şu koltuğu uzatsak mı? Evet, uzatabiliriz bakayım. Aa, <laughs> Şey oldu. Burası siyahmış. Ben buraya kırmızı ekledim. Ama renk kattı. Farklılık oldu. Aynen olabilir.
Bu ne böyle? Dur şunu düzelteyim.
Tüh ya, düzeltti. Neyse. Hemen şöyle aşağı inelim. Burası Kerem komiserin odası olacak. Onun yatağını nereye koyalım? Şimdi her taraf kapalı olacak. Şuraya koyalım o zaman. Şimdi buranın bütün etrafını arkadaşlar kapamamız gerekecek. Bir bakalım buradan iniyorsak şöyle kapatabiliriz. Komple kapayacağım ki Kerem komiser gündüzleri burada olacak. Buradan çıkmaması gerekiyor. Yoksa biliyorsunuz vampirler ölüyor güneşte. Çıkamıyorlar güneşe. Hemencik şöyle şuraları kapatıyoruz. Oh, bence gayet güzel oluyor gibi. Buraları da kapadık mı? Bakın karanlık bir oda oldu. Hemen şöyle şuralara birazcık halı da serelim ki Kerem komiserin hoşuna gitsin. Burada yalnızlık çekmesin. Şöyle halıları dizik. Buraya da dolap koyar kendine. Belki buraya da oyun köşesi yapar istiyorsa. Evet, alt kata odanı yaptım. Hazır.
Ben de burayı değiştim.
Oo, farklı olmuş. Güzel olmuş, tatlı duruyor. Tatlış bir evimiz oldu. Alt kat nasıl?
Oh, ben şimdi buraya oyun odası yapmaz mıyım?
<laughs> Bir şey soracağım be Kerem komiser. Vampirler gündüz ne yapıyorlar?
Evde oyun oynuyorlar. Minecraft oynuyorum.
Minecraft mı? Vay be, ben olsam ben de oynardım ha. Eğlenceli olur. Güzel bir aktivite. İstiyorsan bana birkaç eşya daha ver. Ben yukarıya dizebilirim.
Oo, bakayım başka neyim var? Mutfağım var. Mutfak ister misin? Mutfağım var.
Olur. Mutfak. Oo, mutfağımız da kırmızı kırmızı ha. Eve ayak uyduracağız şimdi. Şimdi hemencik mutfaklarımı aldım. Yukarıya çıkalım bakalım. Fırınımız, dolaplarımız, şu çekmecelerimizi alalım. Ha, şu mutfağı da bence şu köşeye yapalım arkadaşlar. Aslında bir şey değil mi? Mutfak bu köşede olup yatak şu köşede de olabilir ha. Evet, durun bakayım, öyle deneyeceğim. Çünkü böyle manzaraya karşı yemek yapmak çok güzel olur diye düşünüyorum. Aynen. Şöyle ocağımızı koyalım. El yıkama yerimizi koyalım. Şuraya da çekmecelerimizi koyalım. Aynen ya, böyle tatlı oldu bence. Ama başka şey koyamayacağım ya. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yatağı alırız. Yatağı nereye koyabiliriz? Aa, bir şey diyeceğim. Yatağı buraya koyup Kerem komiserin yerini kamufle de edebiliriz. <laughs> Şimdi şuralara birkaç tane daha dolap koyacağım. Şöyle mutfağımızı uzatalım köşeye doğru. Ha, vallahi kocaman mutfak oldu. Hemen şu yatağımı alayım bakayım. Allah, yatağım sana geldi. Ha, bakalım. Aa, aslında buraya koydu. Burası mantıklıymış. Şöyle şuraya koyabiliriz. Bir bakayım başka nereye koyabiliriz? Burada televizyon var. Burada koltuk var. Aynen ya, burası iyi gibi. Kerem komiser şuraya koydu ya. Heh, vallahi burası iyi. Burada uyurum, uyanırım. Kerem komiser de buradan geçebilir böyle. Tamam, bence oldu.
O zaman buraya dönük olsun.
Olur, hiç fark etmez. Mutfağı da bu köşeye yaptım ben. Dolapları da koyduk. Başka da bir şey kalmadı gibi. Belki şöyle mutfağın şuraya şöyle bir halı çekebiliriz.
Şimdi şuraya tabak da koyalım. Başka ne olur ki mutfakta?
Aa, buzdolabı yok. Buzdolabı varsa buraya koyar mısın? Şunu ben alayım şuradan.
Heh, dolabımızı da koydum.
Oh vallahi mükemmel oluyor. Ben de şöyle şuraya odun koyayım da davlumbaz buradan böyle işte anladınız siz, duman gidiyormuş gibi gözüksün. Şuraya hatta normal odun koyayım. Şöyle tahta tahta koyacağım. Bakalım şunlardan koyarsak bakayım. Ah, şimdi oldu işte. Oo, dolabımız da var artık. Oh be, süper oldu. Balıkları dolaba koyalım da bozulmasın, akşama yeriz. Aa, bu koyunlar da ne çok böyle yapıyor ya.
<laughs> Evet, artık kan vakti.
Tamam yavaş Kerem komiser. Bak yetişkin hamilelere dikkat et ha.
Tamam tamam ya, hepsini şey yapmıyorum. Oh, şunların hepsi tamam.
Ya yeter yeter. İnek kalmayacak, sonra aç kalacaksın.
Ah, tamam, ne yapayım ya, çok lezzetli koktular.
Hah tamam. Hadi görüşürüz inekçikler. Şimdi yemek yiyelim Kerem komiserle arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da inekleri beslerim ben. Bir de buraya şöyle küçük bir tarla yaparız. Meyvemiz sebzemiz büyür. Nasıl olsa One Block'tan sebze meyve tohumu falan da çıkıyor. O yüzden çok şanslıyız. İyi ki One Block'umuz var. Sizler de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer devamını istiyorsanız yorumlara bir yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum sizleri. Görüşürüz canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.